Arkadaşlar herkese merhaba. Eğitimde teknoloji ve bilimselliğin öncüsü benim özel kursuma hoş geldiniz. Ee, ben matematik öğretmeni Elif Gül. Bugün size temel kavramların ilk konusu, temel kavramlarına giriş yapacağız. İlk konumuz rakam ve sayıdan başlayacağız arkadaşlar. Rakam deyince aklımıza sıfırdan dokuza kadar olan sayı sistemimiz gelecek arkadaşlar. Sayıları ifade etmek için kullanılan sembolleri de diyebiliriz. Şimdi sıfır bir rakamdır. Buna dikkat edin. Sıfırı genelde öğrenciler rakam olarak düşünmeyebiliyor. Sıfır bir rakamdır. Buna dikkat ediyoruz. En küçük rakamım sıfır, en büyük rakamım dokuzdur arkadaşlar. Rakamların bir araya getirilmesiyle oluşturulan ifadelere sayı denir. on, on beş gibi ifadelere sayı denir. Her rakam bir sayıdır ancak her sayı bir rakam değildir. sıfır hem bir rakam hem bir sayı. beş hem bir rakam hem bir sayı. on üç bir sayıdır fakat onluk sayma sisteminde rakam değildir arkadaşlar. üç yüz kırk altı da aynı şekilde sayıdır, rakam değildir diyoruz. Hemen örneğimizde tekrar devam edelim. A ve B birer rakam. A artı B eşittir yedi demiş olduğuna göre A eksi B farkı en çok kaçtır? En çok olabilmesi için birbirlerine en uzak değerleri vermem lazım. Rakamı sıfır olarak kabul edebiliyorum. Rakam dediği için sıfır ile dokuz arasındaki değerleri düşünmek zorundayım. B'ye sıfır verirsem A'sı da buradan dolayı ne gelecek arkadaşlar? yedi gelecek. yedi artı sıfır yedi, yedi eksi sıfır en çok değerim de yedi gelmiş olacak. Alttaki örneğimize bakalım. A B C sıfırdan farklı birer rakam. A eşittir iki B demiş, B eşittir üç C. Buradan birer rakam olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Şimdi B'nin karşısındaki ifadenin katsayısı bir. B'nin karşısındaki ifadenin katsayısı üç. O zaman B'si bir ve üçün katı değerler alacak. Yani üç, altı, dokuz bu şekilde alabilir diyoruz. Ama dikkat edin, A, B, C birer rakam arkadaşlar. Sıfır olmayacak, rakam olacak. Ee, sıfırdan farklı birer rakam. Şimdi üç verdiğimde üç kere iki altı. A'sı altı gelecek. E ben B'ye üç verdiğimde C'ye de ne kalır? bir kalır arkadaşlar. Toplamı ne gelecek? altı artı üç artı birden on gelmiş olacak. Diğerine bakalım. Ben B'ye altı verdiğimde altı kere iki on iki, A'sı on iki gelir. Ama rakam dediğimiz neydi? sıfır ile dokuz arasındaki olan sayı sistemimizde. O zaman ben bu ifadeyi alamıyorum. Yukarıdakileri alamıyorum. Tek değer alabilirim. B için üç, A için altı, C için de bir, toplamı da on gelmiş olacak.
Devam edelim. Sayıların sınıflandırılması. Arkadaşlar sayıların sınıflandırılması sayma sayıları, doğal sayılar, tam sayılar, rasyonel sayılar, irrasyonel sayılar ve reel sayılardan oluşuyor. Başlayalım, bunları tanımlayalım. Sayma sayıları pozitif doğal sayılardır aslında. Yani sıfır, eksi bir bu ifadeler olmayacak. Birden artı sonsuza kadar giden ifadelerimize sayma sayıları diyoruz. Doğal sayılarda sıfırdan sonsuza kadar gidecek. Doğal sayılar ve sayma sayıları arasındaki fark sadece sıfırdır arkadaşlar. Başka bir fark yoktur. Örnek dört. Hemen bakalım. M ve N birer doğal sayı, sıfır dahil edebilirim. M artı N iki, M artı iki N eşittir dokuz. M çarpı N en çok. Ben N'ye sıfır verebilirim arkadaşlar doğal sayı olduğu için. M ne kalacak? dokuz kalacak. Çarpımları sıfır gelmiş oluyor. En küçük değeri bulmuş oldum ben burada. Sıfırdan küçük veremezsiniz. Negatife girer. N'ye ben bir verdiğimde iki kere bir iki, dokuzdan ikiyi çıkarttığımda yedi, çarpımları yedi geliyor. iki verdiğimde iki kere iki dört, dokuzdan dördü çıkarttığımda beş, beş kere iki on gelmiş oluyor arkadaşlar. üç verdiğimde üç kere iki altı, dokuzdan altıyı çıkartırsam buraya da üç kalmış olur. Bakın üç kere iki altı, dokuzdan altıyı çıkarttım üç. üç kere üç dokuz gelmiş oluyor. dört verdiğimde dört kere iki sekiz, buraya dört veriyorum. dört kere iki sekiz, dokuzdan sekiz çıkarttığımda bir. dört kere bir dört gelmiş oluyor arkadaşlar. beş veremiyorum. beş verirsem m'si eksi bir gelmiş oluyor. Bundan sonrasını veremiyorum. E, en çok değerini istediği için o zaman en çok değerim benim arkadaşlar on gelmiş oluyor. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Tam sayılar. Tam sayılar dediğimiz zaman aklımıza eksi sonsuz ile artı sonsuz arasındaki değer sistemimiz gelecek arkadaşlar. Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar. Eksi sonsuzdan eksi bire kadar olan ifadem e, benim tam sayı, e, negatif tam sayımdır. Z eksi olarak gösterilir. Pozitif tam sayımda Z artı olarak gösterilir. Ama sıfır ne eksidir ne artıdır arkadaşlar, nötrdür. Dikkat ediyoruz buna. Sıfır bir tam sayıdır. Eksi değildir, artı değildir ama bir tam sayıdır. Bunlara dikkat ediyoruz. Tam sayılar kümesi Z eşittir Z artı birleşim sıfır birleşim Z eksiden oluşuyor arkadaşlar. Ve ben size buradan şöyle bir soru gel sorsam. En büyük arkadaşlar pozitif olmayan pozitif olmayan tam sayı diye sorsam. Herkes burada hemen eksi biri yapıştıracak gibi bir izlenim oluşuyor. Niye? Eksi bir olamaz arkadaşlar. Bana negatif demiyor. Neden? Negatif demediği için e, ne dedim ben az önce? sıfır bir tam sayıdır. Bana ne diyor? Pozitif olmayan en büyük tam sayı. Hemen arkasında sıfır var. Dikkat edin. Cevabım sıfırdır. En küçük bana en küçük negatif olmayan Tam sayı. Dikkat edin. Bana ne diyor arkadaşlar? Pozitif demiyor. Bakın pozitif demiyor. O yüzden en küçük negatif olmayan en küçük tam sayım gene nedir? Sırada sıfır vardır. Cevabım sıfırdır. Bunlara dikkat ediyoruz. Kelime oyunu yapabilirler arkadaşlar soru kalıplarında. O yüzden soruyu çok iyi okuyup anlamanız gerekiyor. Soru çözümlerinde hangi sayı kümesinde işlem yapıldığını bilmek çok önemlidir. Bu durum genellikle sorunun başlangıcında ifade edilir. Örneğin x, y, z birer tam sayı olmak üzere gibi. En büyük negatif tam sayım eksi birdir. En küçük pozitif tam sayım birdir. sıfır hem doğal sayı hem de tam sayıdır. sıfır pozitif veya negatif değildir. İşaretsizdir diyoruz. Devam ediyoruz. Örnek beş. X, Y, Z birer tam sayı demiş arkadaşlar. X çarpı Y dört, Z eşittir altı Y olduğuna göre Y'nin alabileceği en büyük değer. Yanlış hatırlamıyorsam bu da bir çıkmış soruydu. Ee, devam edelim. Şimdi en büyük değer Y'nin alabileceği. Şimdi arkadaşlar Y'nin alabileceği şuradan dolayı pozitif tam sayı olduğu için Y maksimum dört alır zaten. dörtten büyük bir değer alamaz. E dolayısıyla X'in bir gelecek. Y'si dört ise Z'ye de yirmi dört kalmış olur. Hemen toplarsam X'in bir, Y'si dört, Z'si yirmi dört. Topladığım zaman yirmi dokuz gelmiş oluyor arkadaşlar. Örnek altı. X, Y, Z tam sayıları için iki x eşittir üç y eşittir beş z değerim oluşuyor. Alabileceği değerler, değerlerden yüze en yakın olanı kaçtır? Önce en küçüğünü bulalım arkadaşlar. Onun katı olacaktır zaten. Başka alternatifiniz yok. iki, üç ve beşin ortak bir değerde birleştiği nokta ne var? Arkadaşlar otuzda birleşir. on beş ile ikinin çarpımı otuz, on ile üçün çarpımı otuz, altı ile beşin çarpımı otuz. Şimdi ben x, y, z'yi toplarsam yirmi beş artı altıdan ne gelecek? otuz bir gelecek. Toplamları otuz birin katı olacak. K'ya bir verdiğimde otuz bir, K'ya iki verdiğimde, e, iki, altmış iki gelecek arkadaşlar. K'ya üç verdiğimde doksan üç gelecek. K'ya dört verdiğimde yüzü geçtiğinden dolayı yüze en yakın olanı doksan üç diyoruz arkadaşlar. Tek tek değer vermeye şurada X, Y, Z'ye değer vermeye kalkmayın arkadaşlar. İşinizi zorlaştırır. En küçük üzerinden giderseniz pratikleştirirsiniz soruyu. Zamanınız da size kalmış olur. Rasyonel sayılar. Kesirli ifadelere, kısacası kesirli ifadelere rasyonel sayılar diyoruz. A bölü B şeklinde gösterilen ifadelerdir. Q ile gösterilir. A bölü B ifadesinde A'ya pay diyoruz arkadaşlar. B'ye payda diyoruz. A bölü B ya da e, ne ha, A bölü B şeklinde ifade ediliyor. Her tam sayı bir rasyonel sayı mıdır arkadaşlar? Bakalım. Her tam sayı bir rasyonel sayı mıdır? Bakın iki. iki bir tam sayıdır. Payda da ne vardır? Görünmeyen bir vardır. iki bölü bir o zaman her tam sayı bir rasyonel sayıdır diyebiliriz. Peki her rasyonel sayı bir tam sayı mıdır? Mesela bir bölü iki. Hayır, değildir.
Rasyoneldir ama bir bölü iki tam sayı değildir. Payda, paydamız hiçbir zaman sıfır olmaz. sıfır olursa tanımsız olur diyebiliriz. İrrasyonel sayılarda rasyonel olmayan sayılara irrasyonel sayılar denir. Yani şu tam sayı ve rasyonellerin dışındaki her sayım benim irrasyonel sayımdır. Köklü ifadeler kök beş, pi, e gibi ifadeler irrasyonel sayımdır. Rasyonelden farklı olarak Q üstü olarak gösterilir arkadaşlar. İrrasyonel sayılar ondalık açımız, açılımı sınırsız ve tekrarsız olan sayılardır. Bakın sınırsız ve tekrarsız olacak. Yani benim devirli sayılarım irrasyonel değildir. Yani iki virgül üç devreden şeklinde yazmış olduğumda bu benim rasyonelime girer. Neden rasyonelime girer? Bakın isterseniz rasyonel olarak ben bunu yazabiliyorum. Tüm sayıdan devretmeyen kısmı çıkartıyorum. Virgülden sonrası için devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır koyuyordum. yirmi bir bölü dokuzdan yirmi bir üçe böl yedi, dokuz üçe böl üç. Bakın rasyonele çevirdi. O yüzden ondalık açılımı sınırsız ve tekrarsız olacak. Aynı sayı tekrar etmeyecek. Bunlar irrasyonelime girer. Mesela pi sınırsızdır, devam eder ve, e, şey, e, tekrarsız tekrarsızdır arkadaşlar. Reel sayılarda rasyonel ve irrasyonel sayı kümelerinin birleşimine reel sayılar, yani bu saydığımız sayma sayıları, doğal sayılar, tam sayılar, rasyonel sayılar, irrasyonel sayıların hepsi bana neyi oluşturacak? Reel sayıları oluşturacak arkadaşlar. Devam edelim. Örnek X ve Y birer irrasyonel sayılar arkadaşlar. Bakalım irrasyonel sayılarmış. Ben buna kök üç verebilirim mesela. X artı Y rasyonel sayımdır. Peki e, bana olabilir diyor. İhtimal, kesinlik yok arkadaşlar. Yani bir tane dahi olma ihtimalini bulursanız doğru kabul etmek zorundasınız. Kesinlik yok. Buna dikkat ediyorsunuz. Ben X'e kök üç, Y'ye de eksi kök üç versem, kök üçten kök üçü çıkartırsanız ne yapar arkadaşlar? sıfır. Peki sıfır rasyonel bir sayı mıdır? Evet, rasyonel bir sayıdır. O zaman ben bunu doğru olarak kabul edebilirim. X'im aynı şekilde kök üç, Y'ye de kök üç verirsem kök üçten kök üçü çıkarttığınız zaman gene sıfır gelecek. O zaman bu da bir rasyonel sayıdır, doğru. X'e gene kök üç verelim, Y'ye de kök üç. Kök üç ile kök üçün çarpımı üçtür arkadaşlar. Bu da rasyonel bir sayıdır. Bunda da kes, e, olma ihtimali vardır. Ama dediğim gibi kesinlik istemiyor sizden. Olma ihtimali yani bir de olabilir, iki de olabilir, üç de olabilir. Cevabım bir, iki, üç demiş oluyoruz.
Örnek, bu da çıkmış soruydu. E, ardışık iki ya da üç pozitif sayının kareleri toplamına eşit olan sayılara karışık sayılar denir arkadaşlar. Yani ne demek istiyor? Ardışık iki ya da üç pozitif tam sayı olacak. Bakın hemen örnek olarak vermiş. iki ile üçün kareleri toplamı on üç. Bu bir karışık sayı. bir, iki, üç ama üçten fazla veremezsiniz. Ona dikkat ediyorsunuz. Ee, buna göre aşağıdakilerden hangisi karışık sayı değildir? Olmayanı bulacağız. Hemen bakalım. Ee, tahmin üzerine zaten iki ve üçü vermiş. Peki üçün karesi ve dördün karesi olarak versem ne gelecek arkadaşlar? yirmi beş gelecek. yirmi beş seçeneklerimde yok. Devam ediyorum. Ee, ikinin karesi, üçün karesi ve dördün karesi olarak vermiş olsam dört, dokuz ve on altı, yirmi beş, dört daha yirmi dokuz A seçeneğine geldi oldu. O zaman A seçeneğini elemiş oluyorum. üçün karesi, dördün karesi ve beşin karesini versem arkadaşlar ne gelecek buradan? dokuz, on altı ve yirmi beşten elli gelmiş oluyor. D seçeneğini de eliyorum arkadaşlar. Devam edelim. dördün karesi ve beşin karesini verdiğimde on altı artı yirmi beşten ne geliyor? kırk bir geliyor. E, C seçeneğini de eledim. Peki beşin karesi ile altının karesini denemiş olsak yirmi beş ile otuz altıdan bu da altmış bir gelir. E'yi de eledim. E, değildir diyor zaten. otuz beşi bulamadığım için cevabım otuz beştir. Çift sayı ve tek sayı. iki ile tam bölünebilen sayılara çift sayılar, bölünemeyen sayılara tek sayılar diyoruz. Bakın sıfır, iki, dört, altı, sekiz, on iki, yirmi dört, yüz iki, eksi iki, eksi altı. Çift sayıların eksileri de vardır, artıları da vardır. Aynı şekilde tek sayıların eksileri de vardır, artıları da vardır. Bunlara dikkat ediyoruz. Dediğim gibi iki ile tam bölünebilen tam sayılara çift sayılar, bölünemeyenlere tek sayılar denir. Tek sayı ve çift sayı sadece tam sayılarda geçerlidir. Yani rasyonellerin teki çifti olmaz. bir bölü ikinin teki çifti olmaz arkadaşlar. Sadece tam, e, tek sayı e, ve çift sayı sadece tam sayılarda geçerlidir. sıfır çift sayı olarak kabul ediyoruz. Negatif sayılarda tek sayı ya da çift sayı kavramı yoktur. Şey vardır. Rasyonellerde yoktur dediğimiz gibi. Şimdi e, bu tarz kalıplarda arkadaşlar dikkat edeceğiniz nokta, şunları boşuna ezberlemenize gerek yok arkadaşlar. Niye yok? Değer verirseniz zaten gelecektir. Boşuna kafanızı bu bilgilerle doldurmayın. Yani bire üç verdiğimde dört, evet bir çift sayı. Yani çift e, altı eksi bir dediğimde beş, evet bu da bir tek sayı. Yani boşuna siz bunları kafanızı e, bunlarla doldurmayın. Şimdi burada önemli nokta şu arkadaşlar. Şu kalıpta önemli bir bilgimiz var. Çift bir sayıyı neyle çarparsanız çarpın, çiftle çarpın, tekle çarpın fark etmez. Sonuç her zaman tektir. Çarpma durumunda tek sonucu elde edebilmeniz için iki sayının da tek olması gerekiyor. Yani ben iki ile yüzü de çarpsam çifttir. iki ile beş yüz beşi de çarpsam çifttir. Çiftle de çarpsam, tekle de çarpsam sonuç her zaman çift gelecektir arkadaşlar. Çift bir sayıyı tek ile çarpsan da çift ile çarpsan da sonuç her zaman çifttir. Sayının bir hükmü, yanındaki sayının bir hükmü yoktur diyoruz arkadaşlar. Örnek Ö S Y M sorusu. A B C pozitif tam sayıları demiş arkadaşlar. Bakalım pozitif tam sayıları. A çarpı B artı C bana ne diyor? Tek sayı diyor. Ne dedim? Tek durum var. İkisinin de tek olması. Başka alternatifiniz yok. A kesinlikle tektir arkadaşlar. Şimdi B artı C tek ise o zaman B'si ya çifttir, C'si tektir ya da B'si tektir, C'si çifttir. Bakalım. Değer de verebilirsiniz. Değer olarak da götürebilirsiniz. Değer vermeden yapalım. Birinci sorumuzda A'ya tek dedik zaten. Tekin e, kaçıncı kuvveti olursa olsun hükmü yok. Sonucum tek gelecek zaten. E, B'ye çift verdiğim zaman arkadaşlar artı C'si tek diyelim. Buradan tek artı tekten çift gelecek. Bana her zaman tek sayı eşittir. Direkt elendi. Tek geldi. Kesinlik yok. Her zamanlık yok. B'ye çift versem C'si tek olmak zorunda. A'sı tek zaten. Çiftle tekin toplamı tek. İkinci durumuna bakalım. B'ye tek versem C'si çift gelecek. A'sı tek. Tekle tekin toplamı çift gelecek. Her zamanlık gene yok arkadaşlar. C'ye ne diyorum? Ee, tek verdim. C'ye tek versem A'sı tek zaten. B'si çift gelecek. Tekle çiftin toplamı tek geliyor. C'ye çift versem A'sı ne gelecek? Tek zaten. A kesin tek. B'si de tek. Çiftle tekin toplamı gene tek. Her iki durumda da tek geldiği için ne diyorum? Yalnız üç diyorum arkadaşlar. Burada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Kuvvet önemli değil. Mesela iki yüzün yirminci kuvveti olsun. Siz yirmi kere iki yüzü çarpacak mısınız? Çarpamazsınız. Şurası çift olduğu için sonucum her zaman çifttir. Tek olursa yüz doksan beşin yirminci kuvveti, tek olursa sonucum tektir. Çiftlerde tek bir sıkıntımız var. Bir sayının sıfırıncı kuvveti her zaman birdir. Dikkat edin buna. Yani e, tabanım çift olduğunda üstüm sıfır oluyorsa bu sayım çift değil tektir. Bu ihtimali unutmuyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Bir sürücü kursuna kayıt yaptıran seksen öğrenciden her birine birer öğrenci numarası verilmiştir. Öğrenciler aşağıdaki bilgilere göre A ve B sınıflarına ayrılıyor. Hemen ayıralım A ve B sınıflarını arkadaşlar. A sınıfı, B sınıfı. Numaralarındaki rakamların çarpımı tek ise, e, numaralarındaki rakamların çarpımı tek bir durumu var. Tekle tekin çarpımıdır. Sonuç tektir.
E, A sınıfında çift sayı olanlar B sınıfında, yani tekle çiftin çarpımı, çiftle tekin çarpımı, çiftle çiftin çarpımı da B sınıfında. B sınıfındaki toplam öğrenci sayım elli iki. O zaman bunların toplamı elli iki. E, elli iki ise toplam benim seksen öğrenci, seksen öğrenci varsa seksenden elli ikiye çıkarttığım zaman o zaman teke tek e, A sınıfındaki öğrenci sayım kaç olacak? yirmi sekiz olmuş olacak arkadaşlar. Devam edelim. Numarasındaki rakamlardan en az biri tek ise, en az biri ne demek? Çift ol, yani ikisi çift olmayacak. Teke çift olur, çifte tek olur ya da teke tek olur. Bunların toplamı da altmış sekizmiş. E ben teke teki buldum. yirmi sekiz. altmış sekizden yirmi sekizi çıkarttığımda bu ne gelecek? kırk gelecek. Bu kursta numarasındaki rakamların biri tek, biri çift sayı olanlar, yani şunlar. Toplam öğrenci sayısı kaçtır? E çıktı zaten cevabım. kırk gelmiş olur. Bu tarz soru kalıplarını yorum yaparak götürürseniz işinizi kolaylaştırır. Ama cümle cümle yorum yaparak götürün arkadaşlar. Evet, örnek. A B C pozitif tam sayılar diyor. üç artı altı bölü iki C eşittir B. Bu da Ö S Y M kalıbı olan bir soru arkadaşlar. Hangisi daima doğrudur? Daimalık var. Bir kere ben C hakkında hiçbir şekilde yorum yapamam. C olan seçenekleri elersiniz. Neden? Katsayısı iki. C tek de olabilir, çift de olabilir. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. üç A artı altı eşittir iki B C. O zaman B hakkında da yorum yapamam. Çünkü B'nin katsayısı da iki. Ne yapıyorum? B olan seçeneği de elemiş oluyorum. Şu ifadem benim çift geldi. Yani üç A, altı da çift, çift eşittir çift. Bunu bu tarafa göndersem eksi çift olarak, yani üç A çiftten çifti çıkartırsanız çift. üç ile neyi çarparsam çift yapar? Çifti. O zaman A'nın çift olduğunu görmüş oluyoruz arkadaşlar. Pozitif sayı ve negatif sayı diyoruz. X bir reel sayı ise, bakın x bir reel sayı. X'im sıfırdan büyükse pozitif artı, sıfırdan küçükse negatif eksi. Sıfır sayısının işareti yoktur demiştik zaten öncesinde de. Pozitif ve negatif sayılarda işlem yaparken aşağıdaki kuralları bilmek pratiklik sağlar. Bakalım hangileri? A küçüktür B ise bunu bu tarafa gönderirseniz A eksi B sıfırdan küçüktür. A büyük B ise bunu bu tarafa gönderdiğinizde A eksi B sıfırdan büyüktür. A çarpı B sıfıra, sıfırdan büyükse, A çarpı B sıfırdan büyükse hangi durumum var? Ya artı ile artıyı çarparsam ya da eksi ile eksiyi çarparsam sıfırdan büyük. Yani zıt işaretlerin, e, aynı işaretlilerin çarpımı, aynı işaretlerin çarpımı, işaretlilerin çarpımı pozitiftir. Zıt işaretlilerin çarpımı da negatiftir arkadaşlar. Yani artı ile eksinin çarpımı negatif, eksi ile artının çarpımı negatif. Bölüm içinde bu geçerlidir. Artıyı artıya bölerseniz artı, eksiyi eksiye bölerseniz artı, artıyı eksiye bölerseniz eksi, Eksiyi artıya bölerseniz eksi, eksi eksiye bölerseniz de artı gelir. Aynı şeydir. A çarpı B sıfırdan küçükse A ve B zıt işaretlidir. Evet, eksi olabilmesi için artıyla eksinin olması gerekiyor. Bir eksi iken diğeri artı. Hem negatif sayıların hem pozitif sayıların çift kuvvetleri pozitiftir. Yani eksi ikinin altıncı kuvveti de pozitiftir. Artı ikinin altıncı kuvveti de pozitiftir. İkisi de altmış dört gelecektir. Bunu kastediyor arkadaşlar. Ama burada dikkat edeceğiniz nokta şuradaki altı mesela hem eksiyi etkiliyor hem ikiyi etkiliyor. O yüzden artı altmış dörttür. Ama karşınıza şu şekil gelirse burada öğrenci direkt artı altmış dört yazıyor. Yanlış. Buradaki altı sadece ikiyi etkiliyor arkadaşlar. Öndeki eksiyi etkilemiyor. O yüzden burası eksi altmış dörttür. Buna dikkat edin. Negatif sayının tek kuvveti negatif, pozitif sayının tek kuvveti pozitiftir. Yani değişiklik göstermiyor tek kuvvette. Yani eksi ikinin beşinci kuvveti desem cevap eksi otuz iki, artı ikinin beşinci kuvveti desem cevap artı otuz iki gelmiş oluyor. Herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Örnek işaretlerini bulurken arkadaşlar yapacağınız en iyi yöntem çift derecelilerden gitmek. Çift dereceli gördünüz mü? Hemen artıyı yapıştırın arkadaşlar. Artıyı gördüm. Ee, x'im artı değil. Bakın x, y, z'yi yazalım şöyle. X'im artı değil. Sadece x karem artı. Az önce dediğimiz gibi çift derecelilerin e, eksi negatif sayıların çift derecelisi her zaman artıdır demiştik. Yanındaki o zaman sıfırdan büyük olduğu için, artı olduğu için artıyı neyle çarparsam artı yapar? Artıyla. Y'si kesinlikle artı arkadaşlar. Y'si artıysa artıyla neyi çarparsam eksi yapar? Eksi. Z de kesinlikle eksi arkadaşlar. Eksiyle neyi çarparsam artı yapar? Eksi. X'im de eksi gelmiş oluyor. Bakın işaretleri kendiliğinden çıktı. Bunları da bu şekilde yapmış oluyoruz. Temel kavramların birinci kısmı bitti arkadaşlar. İkinci kısmında görüşmek üzere. İyi çalışmalar.